Evet, devam ediyoruz ahlak gelişimine arkadaşlar. Gillian, John Dewey ve Rest'ten bahsedeceğiz. Sürpriz yerlerden bir tanesi Gillian'dı biliyorsunuz ki Rest ya da John Dewey'den soru gelmedi ama biz yine de değinmiş olalım. Ne olur ne olmaz. Aslında şuradan çok güzel sorular ortaya çıkarabilirler. Ben derste de anlatmıştım. O yüzden buraya e, örneklerle beraber tekrar konuşacağız sizle. Şimdi Gillian'ın ahlak gelişimine baktım. Önce Gillian'ı birazcık bahsedeyim size. Gillian hani Kohlberg'in asistanı demiştik hatırlıyorsanız. yirmi dokuz tane bayanla, e, hamile bayanla röportaj yapıp kürtaj hakkında sorular soruyor. Yani diyor ki işte karnınızdaki bebek sizin hayatınızı tehlikeye sokuyor, ne yaparsınız? Kim, yani bazı bayanlar aldırırım, benim hayatım daha önemli dediği için Gillian onları gelenek öncesi döneme, yani ben merkezi döneme yerleştiriyor. Ee, bazıları diyor ki hayır, benim hayatım önemli değil, ben çok önemli değilim, benim çocuğumun hayatı önemli, o yaşasın diyor. Fedakarlık dediğimiz geleneksel döneme yerleştiriyor. Ee, bazılarının ise diyor ki hayır, onun hayatı da önemli, benim hayatım da önemli, ikimizin de hayatta kalabileceği yol ya da yöntemler bulmaya çalışırım ya da e, işte bunun için uğraşırım diyor. Onları ise gelenek sonrası dönem aldığı kararları sorumlu üstlenmeye yerleştiriyor demiştik. Gillian bayanlarla araştırma yapıp kadınlar, kadınlarla araştırma yapıp erkeklere genelliyor. Kohlberg'in tam tersini yapıyor demiştik. Şimdi ben de hatta derste kadın programlarından örnek vermiştim. İşte gelenek öncesi düzeydeki insanlar e, mesela programlarda görüyoruz işte çocuğunu, kocasını, herkesi bırakmış gitmiş kendi hayatını yaşamak için. E, nerede, hangi evrede olduğunu söyleyebilirsiniz. Ben diyor bencil insanların bulduğu bir düzey ya da dönem zaten burası. Gelenek öncesi dönemde. Ya ben önemli değilim, dayak yemiş, aldatılmış, hor görülmüş ama diyor ki çocuklarım için sesimi keserim, otururum diyorsa o hangi dönemde? Fedakarlık dediğimiz geleneksel dönemde. Burada ise gelenek sonrasında ise ya işte aldatıldığını öğrendiği zaman çocuklar için susmak yerine çocuklarını da alıp evi terk etmeyi ya da evden eşini atmayı e, düşünen ya da bu işlemi yapanlar gelenek sonrası dönem ya da aldığı kararların sorumlu üstlenme döneminde oluyor demiştik. Hatırlarsanız ben şöyle yazmıştım. Gelenek öncesinde ben derler, geleneksel dönemde başkaları derler insanlar, burada ise ben artı başkaları derler. Gillian'ın ahlak gelişimi bakış açısı biraz daha duygusal. Çünkü ahlak anlayışının ahlak sevgisi üzerine oluştuğunu ifade eder ve rol modellerin çok önemli olduğunu e, vurgular aslında. Ve aslında toplumun yetiştirme şeklinin de ahlak anlayışını etkilediğini e, ifade ediyor. Özellikle işte kız ve erkek çocukların yetiştirme şeklinin toplumda farklı olduğunu vurguluyor. Kızların daha fedakar, daha işte e, küçük yaşlardan e, itibaren e, sorumluluk almaya başladığını, erkek çocukların ise daha bencil yetiştiğini vurguluyor. Ama bu toplumları ya da kültürleri yetiştirme şeklinden kaynaklanır diye vurgulamış. Ahlak sevgisi üzerinde vurgu yapmış. E, doğru modellerle doğru ahlak anlayışını oluşturabiliriz deyip anne, baba, öğretmenler gibi modellerin önemli olduğunu vurgulamış Gillian.
Geldik efendim John Dewey'e. John Dewey'nin ahlak gelişiminde önemli olan şey, şimdi anahtar ifade olarak düşündüğümüzde Gillian aslında vurguladığı şey nedir arkadaşlar? Ahlak sevgisi. Bir çocuk diyor doğru söylemeyi severse doğru söyler, yalan söylemeyi severse yalan söyler gibi. John Dewey'de ise arkadaşlar anahtar kelimemiz eğitim. Yani eğitim şart diyen bir adam zaten kendisi. Şimdi ahlak öncesi dönem, geleneksel dönem ve özerk dönem diye üçe ayırmış o da. Hepsi aslında Kohlberg'den bir şeyler almış baktığınız zaman. Şunu söyleyeyim, Kohlberg'in dışında evreden bahseden kimse yok. Yani ne Gillian ne John Dewey ya da zaten rest dönem değil, bileşenlerle ele almış ahlak gelişimini. Sadece evre ifadesini biz Kohlberg'de görüyoruz. Şimdi burada dönem bazında bakarsak, burada diyor ki biyolojik, yani şu ahlak öncesi döneme bakarsak, biyolojik ve sosyal dürtülerle hareket ederler. Aslında siz bunu biliyorsunuz, idiyle hareket ediyor bu insanlar diyor. Yani ilkel e, yaşantılara sahip bireylerin ahlak öncesi dönemde olduğunu savunuyor. Açsa diyor senin önündekini alır yer. Yani tamamen ilkellikten bahsediyoruz. İlkel kabile insanlarından bahsedebiliriz. Geleneksel dönemde ise arkadaşlar burada toplumun onay verdikleri doğru, toplumun onay vermedikleri yanlış algısı ortaya çıkar. Yani buradaki insanlar toplumcu olurlar. Onun için doğru ve yanlış toplumun onay verip vermemesine göre şekillenir. Hatta hatırlarsınız belediyeden saat on ikide işte anons geliyor. on iki itibariyle çevre köylere gidip hırsızlık yapabilirsiniz diye bir anons geliyor. Şimdi John Dewey diyor ki geleneksel dönemde olan bir insan diyor, baktı ki herkes onay veriyor, yapıyor, ben de yapıyorum der, hırsızlığı yapar diyor. Çevre köylere gider, hırsızlığı yapar diyor. Yani bir sürü psikolojisi var, bir toplumcu olma durumu söz konusu. Toplum onaylamışsa doğrudur, onay vermiyorsa yanlıştır şeklinde düşünüyor. Özerk dönemde ise artık arkadaşlar özerk düşünce yapısı ortaya çıkar. Bu ne demek? Özerk düşünce yapısı ortaya çıkar. Artık kabuğunu kırmış, yaşadığı toplumdan bağımsız düşünebilen bir birey olduğunu e, bize ifade ediyor. Bunun da ancak, yani özerk döneme geçişin de ancak arkadaşlar eğitimle olduğunu savunuyor. O yüzden biz burada ne diyoruz? Eğitim şart diyoruz.
Kime göre? John Dewey'e göre. Buraya ancak eğitimle geçilebilir diyor. Belediyeden anons gelmiş. Saat on iki itibariyle hırsızlık ya serbesttir, çevre köylere gidebilirsiniz diye. O aynı köyde yaşamasına rağmen ne demeye başlayacak artık? Diyecek ki hayır, bu doğru bir şey değil. Toplum ona oy vermiş olabilir ama bence başka insanların eşyalarını izinsiz e, dokunmak ya da onların eşyalarını kullanmak, almak doğru bir davranış değildir diyebilecek. Çünkü eğitimle özel bir düşünce yapısına sahip e, oldu diyoruz. Buradan da aslında bize örnekler getirebilir. Burada biyolojik ve sosyal dürtülerle, yani iriyle hareket eden, burada birazcık egosuyla hareket eden, dikkat ediyorsanız, pardon süper egosuyla hareket eden, burada tabii ki mantıklı tarafı egosuyla hareket eden şeklinde de kodlamıştık, konuşmuştuk. Ama örneklendirme yaparsa muhtemelen toplumun işte dikkate alan ve e, süt psikolojisiyle hareket eden insanların örneklendirmesini yapabilir. Ya da artık yaşadığı toplumdan bağımsız düşünebilen e, bireylerle alakalı örnekler verip bizim karşımıza getirebilir. Hiç sorusu gelmedi ama dikkat ediyoruz tabii ki biz yine buraya. Şimdi Rest'e geldik. Ben Rest'i çok seviyorum çünkü çok güzel örnekler getirebilir. Yani böyle gizli, böyle e, köşede kaldı, böyle kuytu köşede kaldı. E, bir parlama yaşayabilir. O yüzden dikkat ediyoruz buraya. Şimdi Rest'in dört bileşen ahlak modeli ne demek? Dönem yok. Bileşen var. Dört tane bileşen ahlak anlayışını oluşturuyor diyor bize Rest. Yani sadece ahlaki yargıların olması yeterli değil. Ahlaki yargı ne demek? Sizin aslında doğru ve yanlışlarınız demek. Yani zaten ahlak ne demek diye sorarsa, ahlak anlayışı ne demek diye sorarsa iyi, kötü, doğru, yanlış dediklerini sizin ahlak anlayışınız oluşturur diyoruz. İşte yani ahlaki yargılardan bahsediyoruz. Doğru ve yanlışlarınız. Ama Rest diyor ki doğru ve yanlışlarınızın olması değil, bunların hassasiyet çerçevesinde ortaya çıkması çok önemli. Yani öncelikle sizden istediği ahlaki hassasiyet. Yani benim doğrum başkalarını etkiler mi, başkalarını rahatsız eder mi, benim yanlışım başkasına zarar verir mi? Bu hassasiyet çerçevesinde ahlaki yargılarımızı oluşturmamızı bekliyor Rest. Hatırlıyorsanız şöyle bir örnek vermiştim. Benim için doğru budur. Ben istediğim gibi otobüste yayıla yayıla giderim. Yapmıyoruz ki yapanlar da var. Ee, ama biz tabii ki başka insanları rahatsız etmemek adına düzgün oturalım, işte böyle bacaklarımızı ayırmadan oturalım şeklinde doğrumuzu oluşturmuşuz mesela. Ya da yanlış oluşturmuşuz. Ne yapmışız? Ahlaki hassasiyet çerçevesinde ahlaki yargıyı ortaya çıkarmışız. Bu arada otobüste bacağını ayırarak oturan ya da işte gürültülü bir şekilde müzik dinleyen ya da bağıra bağıra telefonda konuşan insanların e, bulunduğu evre Kohlberg'e göre sorarsa ne diyorsunuz? Bana ne arkadaşım, ben kendi keyfime bakarım deyip başkalarının hiçe saydığı için saf çıkarcı diyorsunuz. Onu hemen bir parantez içerisinde söylemiş olalım. Şimdi ahlaki hassasiyet çerçevesinde ahlaki yargılarınız oluşsun. Yani Rest diyor ki doğru bir ahlak anlayışı böyle olmalı diyor aslında. Hassasiyet çerçevesinde ahlaki yargılarınız oluşsun.
Bu da yeterli değil. Ahlaki motivasyonunuz da yüksek olsun. Bunu biraz anlamada sıkıntı yaşamıştık dersteyken de. Şimdi şöyle demek istiyor. Evrensel kabul edilen bazı ahlaki değer yargılarımız var ki bunların başında işte insanları öldürme, çocuklara dokunma, yaşlıları öldürme gibi böyle evrensel kabul edilen değer yargılarımız var. Şimdi bir de bizim kendi kişisel değer yargılarımız var. Eğer ki e, Rest diyor ki sizin kişisel değer yargılarınız evrensel kabul edilen değer yargılarının önüne geçerse o zaman bu motivasyon düşmeye başlar diyor. Bizden beklentisi de, beklentisi ne Rest'in? Her zaman diyor evrensel kabul edilen ahlaki değer yargıları sizin kişisel değer yargılarınızın önünde olmalı. Eğer bunun tam tersi olursa diyor savaşlar çıkar, çocuklar ölür, yaşlılar ölür, işkenceler başlar, biyolojik silahlar başlar. Bu ne demek? İnsanların ahlak anlayışı var ama ahlak, yani ahlak anlayışından söz ediyoruz ama ahlaki motivasyonlar aslında düşük. Ki biz Hitler örneğini vermiştik. Hitler'in ahlaki motivasyonu düşüktür. Çünkü kişisel değer yargılarını ahlaki değer yargı, evrensel kabul edilen ahlaki değer yargılarının önünde tutmuştur. Dolayısıyla ahlaki motivasyon düştüğü için de bir sürü insan katledilmiştir. Şu anki yani Orta Doğu'daki savaşlara baktığınız zaman yine çocuklar ölüyor, yine yaşlılar, yine kadınlar zarar görüyor. Dolayısıyla yine bir ahlaki motivasyon düşüklüğünden bahsedebiliriz. Böyle bir örnekler, örnek karşımıza gelebilir. Şimdi ahlaki karakter nedir? Bunun olumlu ya da olumsuzluğa bakmaksızın konuşacağız. Çünkü e, ahlaki karakter deyince karakterli bir insan gibi böyle algılanıyor. Tanım şudur, diyor ki bir hedef doğrultusunda şaşmadan, sapmadan yol alabiliyorsanız ahlaki karakteriniz yüksektir. Aslında Hitler'in ahlaki karakteri de yüksektir demiştik. Ama hocam işte adam öldürmüş bilmem ne falan, ondan bahsetmiyor. Olayın olumlu ya da olumsuz olması değil. Bir hedef koymuş mu kendisine? Evet. Peki bu hedef doğrultusunda şaşmadan ilerlemiş mi? Evet. O zaman ahlaki karakteri nedir? Yüksektir diyoruz. O yüzden toparlarsam Hitler'in ahlaki motivasyonu düşüktür. Ama ahlaki karakteri arkadaşlar yüksektir. Böyle bir örneklendirme getirirse inan adayların çoğunu eleyecek bu soruyla. O yüzden biz hazırlıklı olalım. Örnekler gelecek. İşte savaş liderlerinden bahsedebilir. Belki Hitler'i sorar, belli olmaz, evrene verdik enerjiyi. Belki Hitler sorusu gelir. Ee, ve aşağı, Rest'e göre aşağıdaki hangisi söylenebilir de söylenemez şeklinde sorular sorar. E, orada ahlaki karakteri yüksektir, düşüktür. Çok yanıltıcı bir seçenek olacaktır. Yani Hitler gibi bir adamın ahlaki karakteri nasıl yüksektir falan gibi düşünüp e, işaretlemeyebilir adaylar. Ama biz biliyoruz artık karakterin olumlu ya da olumsuz olması değil, bir hedef doğrultusunda şaşmadan ilerleye, ilerleyebiliyorsa kişi ahlaki karakteri yüksektir dedik. Ahlak gelişiminden bu kadar arkadaşlar. Devam edeceğim. Ben böyle ara ara işte size önemli olan noktaları hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu vaktinizi hani değerlendirin istiyorum. Sonra neye geçeceğiz? Kişilikten bahsedeceğim. Öğrenmeye biraz giriş yapmak istiyorum bu önümüzdeki hafta içerisinde. Ee, bazı arkadaşların istekleri var. Hatta böyle rehberlikten birkaç soru çözmek istiyorum. Yavaş yavaş olacak inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.